Zihnine hoş geldin. Şimdi onu ateşliyoruz. Seninle başlamadı, Mark Wolynn. Bazen nedenini bilmediğin bir korkuyla uyanırsın. Bazen hiçbir şey olmamışken tükenmiş hissedersin. Bu duygular belki de senin değildir. Mark Wolynn der ki, seninle başlamadı ama sana geçti. Bilinçaltın ailenden sana miras kalan duyguları kaydeder. Sevgiyle birlikte korkular, travmalar, utançlar da aktarılır. Mesela, deden savaşta aç kaldıysa sen hep yemeği bitirmeye çalışırsın. Baban sevilmeden büyüdüyse sen de sevgiye şüpheyle yaklaşırsın. Annen utandırıldıysa sen de başını öne eğerek konuşursun. Ve tüm bunları yaparken neden böyle olduğunu bile bilmezsin. Ama fark ettiğinde zincir kırılır. Acı genetik değildir ama aktarılır. Ve şifa farkındalıkla başlar. Artık şunu bil. Bu hikaye seninle başlamadı ama seninle değişebilir. Sessizce taşıdığın yükleri bırak. Kendine ait olmayan acılara veda et. Ve gerçek seni ilk defa kucakla.